Değerli basın mensupları, büyüklerimize seslenmek istiyorum. Onların koronavirüsten etkilenmemeleri konusunda bizler sorumluluk sahibiyiz. Büyüklerimizden sözlerime kulak vermelerini istirham ediyorum. Bu toplumun sizin hayat tecrübelerinize ihtiyacı var. Ailelerinizin size ihtiyacı var. Hayat yolculuğunda evlatlarınızın vereceğiniz tavsiyelere ihtiyacı var. Torunlarınızın sevgi ve ilginize ihtiyacı var. Bunları hastayken yapamazsınız. Yapmak isteyip daha yapamadığınız kaç şey olduğunu düşünün. Onları ağır bir hastalığa yakalanmışken yapamazsınız. Sizin öğütlerinize ihtiyacımız var. Ama siz de bu seferliğe mahsus bu öğüdü kabul edin. Önümüzdeki zamanı riske atmayın. Tedbirleri uygulaması en kolay kişiler sizlersiniz. Bugünlerde size karşı hassasiyeti yüksek olan yalnız kendi çocuklarınız değil. Bu hassasiyeti bütün toplum paylaşıyor. Dünyayı etkileyen bu salgında mümkün olduğu kadar az kayıp vermek istiyoruz. Bu durumu birlikte atlatmak istiyoruz. Tedbir alıyoruz. Evden çıkmanız bir süreliğine kısıtlandırıldı. Bu kurala uyun. Buyurun sorunuzu alayım.
İhlas Haber Ajansı muhabiri Eymen Karataş. Türkiye Futbol Federasyon Başkanı liglerin yeniden başlayacağını söyledi. Sizin bu konudaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Ben özellikle şunu ifade etmek istiyorum. Bu konu hassas bir konu. Geniş kitleleri ilgilendiren bir alan ve burada kararı vermesi gereken federasyonun kendisi olduğunu özellikle altını çizerek ifade etmek istiyorum. Teşekkür ederim. Sizin de sorunuzu alayım.
TRT muhabiri Furkan Gündoğdu. Herkesin aslında merakla beklediği bir soru. Hayat ne zaman normale döner?
Biz tedbiri asla elden bırakmamalıyız. İlk günden itibaren süreci bilim kurulundan yaklaşımıyla şeffaf bir şekilde aktarmaya devam ediyoruz. Lütfen tedbirlere uyalım. Değerli basın mensupları, katıldığınız için teşekkür ederim. Son olarak bu salgına karşı elimizde güçlü bir koz var. Yakalanmamak.